Bugün 12 Kasım 2018. Kirli olan arabayla kirli olmayan araba hikayesini değiştirmeyince biz de mecburen kirli olan arabayla kirli olmayan araba hikayesi anlatacağız. Bir varmış bir yokmuş. Bir şehir içerisinde bir tane fırtına kopmuş. Fırtına kopunca her taraf yağmur olmuş. Havada da asılı duran toz olunca yağmur çamur gibi aşağı inmiş. Bütün arabaları çamur yapmış ve her araba, bütün araba, tüm arabalar hepsi çok kirlenmiş. Arabaların bir tanesi demiş ki ben bu kadar kirle yaşayamam, ben bu kadar kiri istemiyorum, ben temiz olmak istiyorum demiş. Öyle olunca hemen araba yıkamacıya gitmiş ve iç dış yıkama yaptırmış. Çok temiz olmuş, pırıl pırıl olmuş. Üstelik cilalı yıkama yaptığı için arabalar fazladan fazladan ekstra ekstra shiny olmuş, çok parlak olmuş. İnsanların gözünü alıyormuş parlaklığından. Başka bir araba da hiç umursamamış. Demiş ki biraz kir mi, biraz çamur mu? Hiç önemli değil. Ben böyle de yaşarım, ben kirli de yaşarım demiş. Ama üzerinde sürekli o kir kaldığı için, o kiri hiçbir zaman temizlemediği için boyası aşınmış ve boyasında böyle beyaz beyaz lekeler çıkmış. Çünkü kirli olan yerler boyayı aşındırmış ve boyayı ezmiş, tahrip etmiş. Böyle olunca doktora gitmiş, kaportacı doktoruna gitmiş. Kaportacı doktor demiş ki senin boyaların aşınmış, senin boyaların leke leke olmuş, geçmiş olsun, seni bir daha boyamamız lazım demiş. Öyle olunca o arabaya çok büyük masraf çıkmış ve kendi kendini bir daha boyamış. Öyle olunca demiş ki bir daha hayatım ömrüm boyunca eğer böyle kirlenirsem hiçbir zaman kirli kalmayacağım. Hemen kendi kendimi temizleyeceğim diye kendi kendine söz vermiş. Öyle olunca temizliğin önemini bir daha ve bir daha öğrenmiş araba. Demek temizlik çok önemli. Temiz olmayınca insanları bazen hasta olur. Arabalar ise kaportasının boyası çizilir. Bitti.